Koşma. Koşma, başım dönüyor.
Baba topu alayım.
Dur. Bak şurası neresi? Heh.
Park. Burada bak.
Bana bak. Gel buraya, bu tarafa gel. Basma oraya. Basma oraya. Miraç çık oradan. Miraç çık oradan. Şş. Miraç çık oradan dedim sana. Ya çık be şuradan. Çık çocuk çık.
Gel Ali.
Ya niye geçiyorsun oraya? Çıksana şuradan. Şş, ya üstüme niye atıyorsun?
Çok güzel. Portakalı.
Ne yapıyorsun?
Onlara koşuyoruz. Çamura giriyoruz ya.
Ha?
Çamura giriyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak ne yapıyorum? Portakalı soğudu. Manzarada doğdu. Abla bak. Şuna.
Geç. Tamam dur.
Biraz bırak. Çok güzel değil.
Ne yaptığını bir anlayabilsem.
Portakalı soğudu. Tamam.
Hadi söyle, anlat. Anlat gel. Gel anlat. Karı anlat gel. Gel bak videoyu anlat. Hadi kar nasıl bir şey?
Güzel.
Anlat, kar nasıl?
İyi.
Sevdin mi?
Evet sevdim.
Daha önce kar gördün mü sen?
Evet hadi koşayım.
Fazla koşma. Ha?
Sen de koş gel. Hadi gel koş.
Yok sen koşuyorsun işte.
Yakalasın ya beni.
Ha?
O beni yakalasın ya.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Beni yakalasın ya.
Ha?
Yakala beni.
Buraya bak. Buraya dil çıkar. Bak kameraya dil çıkar. Kameraya burnunu oynama bak burayla. Yavaş düşeceksin. Şşş. Ulan düşmeni çekeceğim şimdi senin ha. Düşeceksin bak.
Düştüm.
Demin düştün ama.
Ne zaman?
Demin düştün ya.
Ne zamandı?
Orada düştün ya.
Nasıl düştüm?
Ne yapıyorsun şimdi?
Koşuyor. Baba bak.
Bir tane buz alayım.
Bana niye atıyorsun?
Atarım. Atarsa geri.
Ah! Ah! Bana niye atıyorsun lan? Ah! Ah!
Oh! Ali, atsan bana.
Sana mı atayım? Ah!
At.
Atayım sana.
At.
Heh, attım.
Aa.
Vurdum.
Sırtına gibi.
Ah!
Çimen.
Çimeni mi bu? Ulan çimeni niye bana atıyorsun? Ah gözüm.
Elim çok soğuk.
Ellerin mi üşüdü?
Bak görüşürüz.
Ellerin üşüdü mü? Ah!
<laughs>
Bana niye atıyorsun lan? Ah!
Sana suratını alacağım, yine sen çekiyorsun.
Ha bir de suratıma atacak. Ah! Suratıma atma.
Atarsa.
Atma.
Atarım.
Atma. Ah! Ne yapıyorsun lan? Şimdi ne oluyor böyle? Atma şapkayı. Nereye attın? Ya Miraç ya. Aa oğlum atma, taş at lan o.
Bu. Ha. Düştü. Ateş araba. Seni vurursam seni
Oğlum bu ne sinir öfke lan böyle.
araba.
Dur.
Buz gibi kocaman. Buz gibi.
Tamam. Şimdi dur.
Yeni dönelim.
Şimdi bak selam söyle.
Selam söyle.
Eve selam söyle.
Selam söyleyeyim.
Tamam hadi. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Şimdi biraz
Miraç. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor. Bak görüyorsunuz. Bak görüyorsunuz beni bu çocuk hiç dinlemiyor. Bak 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 bak. Miraç. Ulan kaşına gözüne gelecek. Buraya geç.
ay.
Geç çimende oyna. Heh. Geç çimenlerde oyna.
Ay bu düştü.
Miraç. Yavaş yavaş koş.
Buraya attım.
Tamam gel bana. Yavaş yavaş gel. Tamam yavaş yavaş gel bu tarafa. Gel. Gel. Gel bu tarafa gel. Miraç.
Bir tane alayım.
Gel. Miraç gelsene.
Yok taneler. Bu düştü.
Ne yok taneler, gel buraya.
Bu düştü. Atayım.
Ne atıyorsun öyle? Ha? Ağaca mı atıyorsun? Buraya mı atıyorsun?
Evet. Evet anneciğim. Bir tane daha var. Hı hı. Yok taneler.
Bow. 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 Bow.
Ne?
Bow. Bow.
Atayım.
Bow. Bow.
Yok taneler.
Yok taneler. Bow. Durdu. Aferin.
Bir tane.
Bir tane daha. Kafana gelecek lan. <laughs> Kendi kendine kar topu atıyorsun.
Bunu atarım. Abla. Abla. Güzel oynasana. Abla bak. Bir gör bak.
Ne kadar yükseğe atıyorsun.
Sen oynasana.
Kar yok ki ama.
Abla bak ne yapıyorum. Bak bir gör beni bak.
Ne yapıyorsun ya?
Kırıldı.
Kırıldı. Heh.
Bravo sana.
Ne?
Bravo sana, bravo.
Seni çok seviyorum.
Karı mı seviyorsun?
Hı?
Sana dedi, sana.
Ne dedi?
Seni çok seviyorum dedi.
Yok taneler.
Çok sevgi dolu.
<laughs>
Senin adın ne?
Benim adım mı?
Ne yapacaksın?
Ne?
Ne yapacaksın adımı? Çok merak ettim.
Senin adın ne?
Esra.
İyi ki doğdun Esa. İyi ki doğdun Esaka. Atıyorum.
Dış dönük bir çocuk maşallah.
Attım.
5 yaşında.
Oley!
Aferin.
Gol!
Ben kulaklık vardı. Bir şey söylediyse anlamadım da.
Ha yok.
Hani bundan önce.
Yok yok bir şey yok.
Gol!
O konuşur kendi kendine öyle.
Sen oynasana.
Konuşsun konuşsun. İstanbul şartlarında çok böyle şey.
Abla bak.
Hani dışa dönük.
Ya şöyle bir şey var. Çok aktif, çok hiperaktif,
Maşallah.
Sen oraya gel.
aşırı hiperaktif.
Fark ettim.
Abla bak. Bak Yine yapıyorum bak.
Hoppala.
Süpersin. Ya sen oynayacak karı nereden buluyorsun ki?
Ne yapalım, çıkmak istedi.
Çok az yağmur.
Bak bir gör. Bak.
Heh.
Onun için önemli değil. O bulur.
Ben de atayım mı? <laughs>
At.
O bulur.
1, 2, 3.
Evet.
Aa, bak orada durdu.
Nasıl?
Bak, aa, orada durdu Miraç. Aferin.
<laughs> Hadi.
Ay Miraç. İnsan elini acıtıyor bu karı almak bile.
Aa. Kaza yaptı. Atıyor.
At bakalım. Aa, orada durdu. Durmadı.
Bak Miraç, tepeye atacağım, izle tamam mı?
At.
Aa, durmadı ya.
Aa, durmadı. Durmadı.
Yok da.
Sana yetişemiyoruz.
Allah al.
Ah, bak kar verdi.
Efendim.
Ah, ah.
Tamam, dikkat etsen de alırım. Teşekkür ederim.
Aman da anne.
Çok düşüncelisin.
Düştü. Bu düştü.
Bak bu biraz sert oldu ya, yukarı yukarı gidecekler.
Kaldı.
Bak bak.
Bak.
Oo, gitti, okyanusa gitti o.
Oo.
<laughs> Gökyüzüne geri gitti.
Bak. Bak abla. Yok derler.
Ay, harikasın ya. Potansiyelin üzerindesin.
Atarım. 1, 2, 3.
Hoppa.
Yok derler.
Maşallah sana.
Yok daha neler. Hepsine inşallah maşallah.
Düştü. At hadi.
Aynen öyle.
Ya bitti.
Bulamıyorum ki kar. Kar yok.
Bitti.
Al.
Bana kızıyor at hadi diye.
Hadi at.
Hadi atıyorum, izliyor musun?
1, 2, 3.
Bak. Bu.
Gördün mü Miraç?
Yukarı yukarı gitti.
Ya.
Hoppa.
1.
Ne kadar masumlar ya çocuklar.
Öyle.
Her şeyden mutlu oluyorlar. Çok şeyler.
Alamaz.
Mutlu ettikleri gibi mutsuz da edebiliyorlar yalnızca.
Masumlar. E tabii tabii, şimdi bakım da ayrı bir zor.
Al.
Çocuk bakımı eminim ki.
Bunu atarım.
Ya nereden buldun onu?
Buradan.
Allah Allah, bence sen var ya.
Atıyorum.
Sen biliyorsun ha bu işi.
Ay düştü.
Ay, kafa göz yarayacaksın.
Yok derler.
Yok daha neler. Aha çam ağacı.
Atarım. Atıyorum.
At, at onu da at.
Ama dikkat et kendine gelmesin.
At.
Atamadı.
Kafana geldi. Ya gördün mü?
Bu düştü.
Düştü.
Evet bu düştü.
Düştü.
Atıyorum. Azıcık. Düştü. Allah atarım.
At.
Soğuktan kızarmışsın.
Yorulsun da uyusun bari.
Ya.
Bu düştü.
Anne babalar öyle söylüyor artık. Yorulsun da uyusun.
Aha orada kaldı.
Sen 5 yaşında mısın Mira?
Evet. Abla bak.
O da durdu.
O durdu.
Abla bak biri gör bak.
O da durdu.
Ay, gördüm seni. Seni görmemek mümkün mü?
Değil mi?
Bu düştü.
Görmemek mümkün mü?
Yok fark ediliyorsun ya.
Bakın.
<laughs> Hoppa!
<laughs>
Miraç.
Sen babayı zorladın değil mi? Dedin ki baba beni kara götüreceksin. Artık ne zaman geldiniz bilmiyorum.
Şöyle söyleyeyim. Yok, babası İstanbul'da değil. Ben dayısı oluyorum.
Ha, dayısı mısınız?
Ha.
Ben sizi babası olarak.
Yok, ben dayısıyım.
Ha.
Ya maşallah beni çok seviyor aslında.
Ve de dayı, teyze, halayı çocuklar çok şey yapar.
Ali. Ali.
Aşırı.
Ali eve gidelim eve.
Hani.
Eve mi gidelim?
Siz de eve gidin.
Yok yok.
Ali eve.
Ali eve yok. Miraç evi var.
Birisi eve yok.
Hmm.
Miraç'ın evi var.
Yok.
O da kaldı.
Sen dayıyı yoruyorsun.
Miraç'ın evi.
Anladım.
Aynen öyle.
Abla.
Hadi izleyeyim seni.
Abla.
Salıncağa bineceğim.
Ben Ali üzüyorum.
Hadi.
Var bu taraftakine bin, sildik onu, temizledik.
Ali üzüyorum.
Hangisine?
Ha bunu.
Ha, tamam ona binerim.
Bak abla gidiyor.
He?
Miraç selam söyle.
Selam söyle.
Miraç'ım görüşürüz.
Yanına gelir mi?
Tamam. Gelirsin sallanmaya istersen.
Geliyorum. Atayım.
İstersen devam da edebilirsin.
Hoppa.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Yok taneler. Atamadık. Atamadık. Yok taneler. Tane yok nerede?
Miraç saçın ne oldu?
Aa!
Ha? Saçın ne oldu saçın? Ne arıyorsun orada? Ulan kopartma.
Büyükleri arıyorum.
Büyükler bitti.
Nerede? Ha, burada.
Çıkart onu ağzından. Çıkart.
Yok taneler. Bu düştü. Buraya atayım.
Bak lapa lapa kar yağıyor Miraç bak. Bak Miraç havaya bak havaya. Ellerini kaldır.
Aa!
Durdu.
Bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Bak buraya. Ne abi, ne yağıyor? Ne yağıyor? Ne yağıyor ne? Yakalayamazsın onları. <laughs> Yakaladın mı? Yakaladın mı? He? Yakalayamazsın.
Takılır o. Atarım. Uuu, düştü.
Düştü.
Aa!
Oh!
Gol.
Gol.
Abla bak. Bir gör bak. 1, 2, 3.
2, 3. Kafana gelecek, çekil kenara. <laughs>
Hadi büyük gibi nerede? Nerede büyük gibi?
Büyükler artık çamur oldu, çamur.
Nerede büyük?
Büyük yok, çamur oldu artık hepsi.
Abi. Gel bana bak. Abi bak.
Bak fotoğraf çekiyor, bırak tamam. Aferin.
Abi gelsene ona.
Aferin. O fotoğraf oynuyor onlar, fotoğraf.
Abi. Abi. Gelsene ona.
Fotoğraf oynuyor. Fotoğraf oynuyor.
Gelsene.
Fotoğraf oynuyor. Gel.
Düştü. Bu düştü. Gol. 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 Düştü. Bu düştü. Büyük gibi nerede? Bak mantar. Abi sen de koy. Abi gel bak. Abi gel.
Miraç.
Ha.
Benim elim dondu. Sen karla oynuyorsun. Senin elin donmadı mı?
Gol.
Bağırma lan.
Gol. Gol.
Bağırma.
Gol.
Bağırma. Bağırma. Benim elim dondu. Senin donmadı mı? He?
Gol. Yok daha neler.
Ne daha neler? Yok daha neler.
Bak. Güldüm.
Güllüm.
Miyav. Miyav. Miyav.
Merhaba.
Ya işte bak görün böyle. Bu havada Miraç'la. Ben de bu arada kar altında. Kardan adam mı oluyoruz? Yok. Hayır. Miraç oynuyor şimdi. Bakalım. Oynuyor. Ne kadar oynayacak? Ne kadar oynayacak? Ne zaman yorulacak? Oba! Üstüne çim attı. Çim mi attın üstüne? Kar altında Miraç. Ne yapıyorsun? Yiyor musun? Yiyor musun? <laughs> Elim dondu lan.
Büyük gibi nerede büyük?
Miraç.
Burada.
Şapkanı takalım mı? He? Yeter mi?
Burada kaldım.
Şapkanı takalım mı?
Ben alayım.
Takalım şapkanı.
Yok daha neler.
Var daha neler, yok daha neler, var daha neler. Gel şapkanı takalım. Uşak. Miraç. Çekme. Bırak. Şapkanı takalım mı Miraç? Gel, gel. Şapkanı takalım gel hadi.
Bak çabuk.
Gel bak.
Bak yani.
Aa, olmaz yeter. At onu.
Hayır.
At onu. At onu, pis o. Pis.
Dur eve diyor.
Ha?
Sol diyor. Sol.
Ulan çocuk elim dondu be.
Ama bu işi ben sana.
Ha?
Gol! Yok taneler.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Adı orada.
Ha?
Gol! Kapandı. Çarptı.
Hoppa. Ulan bak diyecekler ki Ali sen kendini korumuşsun, çocuğu şapka giydirmemişsin. Halbuki şapkası cebimde takmıyor, atıyor. Ne yapabilirim ben şimdi?
Ne yapacağız?
Hadi söyle. Ne yapabilirim? Mira şapkanı takalım mı?
Hayır.
Ama ne olur lütfen.
Hayır.
Üşümüyor musun?
Üşümüyorum.
Nasıl üşümüyorsun?
Ben.
Ha kaldı orada kaldı.
Buzları kırayım.
Bak gel bak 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 bak.
Ateş merhaba, ne yapıyorsun? Ateş bak şuna. Ver bana.
Dur dur dur.
<laughs> Anne!
Dur lan dur. Dur, çekiyorum seni.
Hoppa.
Ali.
Efendim.
Hadi eve gidelim.
He?
Siz eve gideceğiz.
Hayır bizim ev yok. Bak akşam oldu artık yeter. Bu tarafa gel.
Ali siz eve gideceğiz.
Hayır bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Gel jimnastik yapacağız. Gel buraya. Gel buraya. Şş. Gel buraya gel. Miraç. Bu tarafa geç. Bu tarafa geç. Bakayım hadi. Geç buradan gideceğiz. Buradan. Gel buradan ineceğiz.
Siz eve gideceğiz.
Hayır bak artık üşüdüm ben seni nerede kurutacağım?
Siz eve gideceğiz.
Ulan ıslandım ben seni kurutamam şimdi.
Ali!
Bak anneni arıyorum. Miraç koşma Allah'ın aşkına koşma ya. Koşma gel buraya.
Oraya gideceğim.
Hayır gel bu tarafa gel. Gel bu tarafa.